Ellerinizdeki o uyuşma, bacaklarınızdaki o güçsüzlük hissiyle uyanmak, hele de merdiven çıkarken ya da uzun bir yürüyüşten sonra dizlerinizin verdiği o acı sinyalini hissetmek. Bunlar size de tanıdık geliyor mu? Belki de sabahları yataktan kalkarken eklemlerinizden gelen sesler, eskisi gibi kıvrak olamamak, hatta basit bir kavanoz kapağını bile açmakta zorlanmak. Çoğumuz yaş ilerledikçe bu tür şikayetlerin normal olduğunu düşünürüz, değil mi? Sanki yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçasıymış gibi kabulleniriz bu durumu. Ama ya size deseydim ki bu hislerin tamamen önüne geçmek, hatta zamanı biraz olsun geri almak mümkün olabilir mi? Düşünsenize, eskiden olduğu gibi enerji dolu adımlarla gezinebildiğinizi, torunlarınızla rahatça oynayabildiğinizi, elinizdeki eşyaları düşürme korkusu olmadan tutabildiğinizi. Aslında bu tür rahatsızlıkların temelinde çoğu zaman vücudumuzun adeta bir yapı iskelesi gibi olan o önemli madde eksikliği yatıyor. Kolajen. Kolajen, cildimizden kemiklerimize, kaslarımızdan eklemlerimize kadar her yerimizde bulunan, vücudumuza esneklik ve güç veren bir protein. Ne yazık ki yaş ilerledikçe vücudumuzun kolajen üretimi azalıyor ve bu da o bahsettiğimiz uyuşma, güçsüzlük, eklem ağrıları gibi sorunlara yol açabiliyor. Peki çaresiz miyiz? Kesinlikle hayır. Çünkü doğa bize kolajen üretimini destekleyecek harika besinler sunuyor. Bu videoda ellerinizdeki uyuşmaya ve bacaklarınızdaki güçsüzlüğe veda etmenizi sağlayacak kolajen deposu 8 harika sebzeyi ve bunları mutfağınızda nasıl değerlendireceğinizi konuşacağız. Videosunun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor olacak. Şimdi gelelim o harika sebzelerin ilki ve belki de mutfağımızda en sık kullandığımız ama kolajen için ne kadar değerli olduğunu çoğumuzun bilmediği sebzeye. Kırmızı biber. Evet, yanlış duymadınız. O canlı renkli, tatlı kırmızı biber. Birçoğumuzun salatalarından kahvaltısına, yemeklerinden mezesine kadar birçok tarifte severek kullandığı kırmızı biber, C vitamini açısından tam bir şampiyon. Belki de çoğumuz C vitaminini sadece portakal, mandalina gibi narenciyelerden aldığımızı düşünürüz. Ama inanın bana, kırmızı biber bu konuda çok daha iddialı. Bir orta boy kırmızı biberin günlük C vitamini ihtiyacımızın neredeyse 3 katını karşıladığını biliyor muydunuz? Peki C vitamininin kolajenle ne alakası var diye sorabilirsiniz. Şöyle ki, kolajen üretimi için C vitamini olmazsa olmaz bir kofaktör. Yani adeta bir anahtar gibi. Vücudumuz C vitamini olmadan kolajeni sentezleyemez. O yüzden kırmızı biberi soframızdan eksik etmemek, kolajen depolarımızı doldurmak için atabileceğimiz en basit ve etkili adımlardan biri. Kırmızı biberi mutfağınızda nasıl daha fazla kullanabilirsiniz? Sabah kahvaltılarınızda yumurtanıza doğrayın, omletinize ekleyin. Bir menemenin, bir kahvaltılık sosun vazgeçilmezi zaten. Öğle yemeklerinizde salatalarınıza bolca doğrayın. Hem renk katacak hem de besin değerini artıracak.
Akşam yemeklerinde ızgarası yapılabilir. Fırında sebzelerle birlikte pişirilebilir. Zeytinyağlı yemeklerinize lezzet ve şifa katabilir. Özellikle közlenmiş kırmızı biber salatası hem çok lezzetli hem de C vitamini açısından zengin bir seçenek. Belki bir gün annenizin yaptığı gibi içine ceviz, nar ekşisi ve bolca maydanoz ekleyerek harika bir meze yapabilirsiniz. Ya da yemeklerinizin yanına çiğ olarak dilimleyip koyun. Her lokmada bir parça ısırmayı alışkanlık haline getirin. Unutmayın, C vitamini ısıya duyarlıdır. Bu yüzden çiğ tüketmek en faydalısıdır. Ancak pişmiş hali de hala önemli miktarda C vitamini barındırır. O yüzden her haliyle kıymetlidir. Gelelim ikinci kolajen dostu sebzemize. Domates. Evet, domates de tıpkı kırmızı biber gibi mutfağımızın baş tacı. Yazın dalından koparıp kokusunu içimize çektiğimiz, salatalarımızın, soslarımızın, yemeklerimizin olmazsa olmazı. Domatesin özellikle likopen açısından zengin olduğunu duymuşsunuzdur. Likopen güçlü bir antioksidandır ve cildimizi güneşin zararlı etkilerinden koruyarak kolajen yıkımını yavaşlatmaya yardımcı olur. Ayrıca domates de yine önemli miktarda C vitamini içerir. Yani hem kolajen sentezini destekler hem de mevcut kolajenimizi korur. Özellikle yaz aylarında taze taze bol bol tüketmek gibisi yoktur. Kışınsa konserve domatesler, domates salçası ya da kurutulmuş domatesler harika alternatifler sunar. Domatesi sofranıza nasıl daha fazla dahil edebilirsiniz? Kahvaltıda peynirle, zeytinle birlikte bolca tüketin. Salatalarınıza ekleyin, söğüş olarak yiyin. Yemeklerinize domates rendesi ya da salça ekleyerek hem lezzet katın hem de kolajen dostu bir dokunuş yapın. En güzeli de domatesin pişirildiğinde likopenin emiliminin artmasıdır. Bu yüzden menemen, domates çorbası, salçalı yemekler gibi pişmiş domates içeren tarifler de oldukça faydalıdır. Belki bir domates sosu hazırlayıp makarnalarınızda kullanabilirsiniz. Ya da taze domateslerle hazırlanmış bir cacık yaz sıcaklarında hem serinletici hem de besleyici bir seçenek olabilir. Unutmayın, domates ne kadar kırmızıysa likopen içeriği de o kadar yüksektir. O yüzden çarşıdan, pazarınızdan alırken en kırmızısını seçmeye özen gösterin. Üçüncü sıradaki mucizevi sebzemiz ise ıspanak. Çocukluğumuzdan beri Temel Reis gibi güçlü olmak için yediğimiz ıspanak gerçekten de adeta bir vitaminle mineral deposu. Ispanak sadece demir açısından değil, C vitamini, K vitamini, folat ve çeşitli antioksidanlar açısından da oldukça zengindir. Özellikle içerdiği klorofil sayesinde vücudumuzdaki toksinlerin atılmasına yardımcı olurken kolajen üretimi için gerekli olan C vitaminini de bolca sağlar.
Yeşil sebzelerin genel olarak kolajen üretimini destekleyici etkileri vardır ve ıspanak da bu grubun en güçlü temsilcilerinden biri. Ispanağı nasıl tüketebiliriz? Birçoğumuzun aklına hemen ıspanak yemeği gelir. Zeytinyağlısı, kıymalısı, yoğurtlusu hepsi birbirinden lezzetlidir. Ama ıspanağı farklı şekillerde de kullanabiliriz. Sabah smoothie'lerinize birkaç yaprak ekleyebilirsiniz. Tadını hiç değiştirmeyecek ama besin değerini inanılmaz artıracaktır. Çorbalarınıza doğrayabilirsiniz, omletlerinizin içine koyabilirsiniz. Haşlayıp yoğurtla sarımsaklı bir meze yapabilirsiniz. Hatta börek içlerinde, gözlemelerde de ıspanağı bolca kullanmak hem lezzetli hem de faydalı bir yoldur. Taze ıspanak salatası yapmak da harika bir seçenektir. Çiğ olarak tüketildiğinde C vitamini kaybı en aza iner. Unutmayın, ıspanağı pişirirken çok uzun süre ateşte bırakmamak vitamin değerlerini korumak açısından önemlidir. Hafifçe kavurmak veya buharda pişirmek en iyi yöntemlerdendir. Bu üç sebze, yani kırmızı biber, domates ve ıspanak, mutfağımızda kolayca bulabileceğimiz ve düzenli olarak tüketerek kolajen desteği sağlayabileceğimiz harika seçenekler. Şimdi gelin sıradaki diğer harika sebzelerle tanışalım ve kolajen yolculuğumuza devam edelim. Gelelim listemizdeki dördüncü kolajen kahramanına, havuç. Havuç sadece göz sağlığımız için değil, cildimiz ve eklemlerimiz için de inanılmaz faydalı bir sebzedir. Beta karoten deposu olan havuç, vücudumuzda A vitaminine dönüşür. A vitamini ise cilt yenilenmesi ve onarımı için kritik öneme sahiptir. Aynı zamanda kolajen üretimini destekleyici etkileri de bulunur. Havuç parlak turuncu rengini beta karotenden alır ve bu güçlü antioksidan hücrelerimizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyarak kolajen liflerinin zarar görmesini engellemeye yardımcı olur. Yani sadece yeni kolajen üretimine katkı sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda mevcut kolajenimizin de korunmasına destek olur. Havuçu mutfağınıza nasıl daha fazla katabilirsiniz? En basiti çiğ olarak tüketmek. Çocukluğumuzda diş kaşımak için bile kullandığımız havuçları şimdi cildimiz ve eklemlerimiz için bir ilaç gibi görebiliriz. Yanınızda birkaç havuç dilimi bulundurun, acıktığınızda atıştırmalık olarak tüketin. Salatalarınıza rendeleyerek veya ince dilimler halinde ekleyerek hem renk katın hem de besin değerini arttırın. Zeytinyağlı yemeklerinize, çorbalarınıza, pilavlarınıza havuç doğrayabilirsiniz. Bir de havuç çorbası özellikle kış aylarında hem içinizi ısıtacak hem de bağışıklığınızı güçlendirecek harika bir seçenektir. Havucu pişirirken hafifçe buharda pişirmek ya da çok az yağda kavurmak beta karotenin emilimini arttırabilir. Çünkü A vitamini yağda çözünen bir vitamindir.
Havuçlu kek veya tatlılardan bahsetmiyorum bile. Onlar da lezzetli olabilir ama besin değerini korumak adına taze ve az işlem görmüş hallerini tercih etmek daha akıllıca olacaktır. Özellikle bol yeşillikli bir havuç salatası içerdiği farklı vitaminlerle tam bir besin şöleni sunar. Sıradaki 5. mucize: brokoli. Brokoli son yıllarda mutfaklarımıza daha sık girmeye başlayan ama faydaları hala tam olarak anlaşılmamış süper bir sebze. Yeşil karnabahar da diyebiliriz ona. Brokoli tıpkı kırmızı biber gibi C vitamini açısından oldukça zengindir. Unutmayın, kolajen üretimi için C vitamini olmazsa olmazdır. Bunun yanı sıra brokoli K vitamini, folat ve birçok güçlü antioksidan içerir. Bu antioksidanlar vücudumuzdaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur ki bu da eklem ağrılarının hafiflemesinde önemli bir rol oynayabilir. Ayrıca brokoli, içeriğindeki sülfür bileşikleri sayesinde de vücudumuzdaki detoks süreçlerini destekler ve kolajen sağlığı için önemli olan hücre yenilenmesine katkıda bulunur. Brokoliyi nasıl tüketebiliriz? En yaygın haliyle buharda haşlayıp zeytinyağı ve sarımsakla servis etmek hem lezzetli hem de faydalıdır. Brokoli çorbası da özellikle kış aylarında harika bir seçenektir. Salatalara küçük çiçekler halinde ekleyebilirsiniz. Biraz çiğneme gerektirse de faydaları paha biçilmezdir. Fırında sebzelerle birlikte közleyebilir, omletinize ekleyebilir, hatta sebzeli köftelerin içine karıştırabilirsiniz. Brokoliyi pişirirken aşırı haşlamamaya dikkat edin. Çünkü C vitamini gibi hassas besinler kaybolabilir. Hafifçe diri kalacak şekilde pişirmek hem lezzetini hem de besin değerini korumanın en iyi yoludur. Bir de brokoliyi yoğurtla karıştırıp sarımsaklı bir meze olarak denemeyi unutmayın. Çok yakışıyor. Listemizdeki 6. güçlü sebze ise sarımsak. Evet, sarımsak. Türk mutfağının vazgeçilmezi, yemeklerimizin ruhu, şifa kaynağı. Belki çoğu zaman kokusu yüzünden çekiniriz ama inanın bana sarımsağın faydaları kokusuna değer. Sarımsak sülfür bileşikleri açısından inanılmaz zengindir. Peki sülfürün kolajenle ne alakası var? Şöyle ki sülfür, vücudumuzda kolajen liflerinin oluşumu için gerekli olan amino asitlerden biri olan taurinin sentezlenmesinde rol oynar. Yani kolajen liflerinin sağlamlığını ve esnekliğini destekler. Ayrıca sarımsak güçlü antiinflamatuar ve antioksidan özelliklere sahiptir. Bu da eklemlerimizdeki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olarak o uyuşma ve ağrı hissini hafifletebilir. Sarımsağı nasıl tüketebiliriz? Yemeklerimize bolca ekleyebiliriz. Zeytinyağlılara, et yemeklerine, çorbalara, salçalara.
Sarımsak adeta bir lezzet ustasıdır. Cacıkların, haydarilerin vazgeçilmezidir. Çiğ sarımsak tüketmek en faydalı yoldur. Çünkü ısıya maruz kaldığında bazı faydalı bileşikleri azalabilir. Sabahları bir diş sarımsağı küçük parçalara ayırıp suyla yutmak, bazıları için zor olsa da sağlık için oldukça faydalı bir alışkanlık olabilir. Salatalarınıza ince ince doğrayabilirsiniz. Hatta balık buğulama veya fırında tavuk gibi tariflere ekleyerek yemeğin lezzetini ve besin değerini aynı anda artırabilirsiniz. Ama eğer çiğ tüketemiyorsanız bile yemeklerinizde düzenli olarak sarımsak kullanmaya özen gösterin. Unutmayın, küçük bir diş sarımsak bile vücudumuz için büyük faydalar sağlayabilir. Bu sebzelerle kolajen üretimini desteklerken bir sonraki bölümde diğer harika besinlere geçeceğiz. Ve size hem lezzet hem de şifa sunan sürprizler bekliyor olacak.
7. Kolajen destekçimiz pancar.
Kırmızı mor rengiyle sofralarımıza canlılık katan pancar, çoğu zaman salata olarak veya turşusuyla karşımıza çıkar. Ancak pancarın faydaları renginden çok daha fazlasını barındırır. Pancar, betalain adı verilen güçlü antioksidanlar açısından çok zengindir. Bu betalainler vücudumuzdaki iltihaplanmayı azaltmaya ve hücre hasarını önlemeye yardımcı olur. Özellikle eklemlerimizdeki iltihaplanma, o bahsettiğimiz uyuşma ve ağrı hislerinin ana nedenlerinden biri olabilir. Pancarın bu anti-inflamatuar özellikleri, eklemlerin daha rahat hareket etmesini sağlayarak güçsüzlük hissini hafifletmeye yardımcı olabilir. Ayrıca pancar, C vitamini ve folat gibi kolajen üretimi için önemli olan diğer besinleri de içerir. Pancarı mutfağınıza nasıl daha fazla katabilirsiniz? En popüler hali haşlanıp salata olarak tüketilmesidir. Zeytinyağlı, sarımsaklı, limonlu bir pancar salatası hem çok lezzetli hem de çok sağlıklıdır. Pancarı rendeleyip çiğ olarak salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Bu şekilde besin değerini en üst düzeyde alırsınız. Kış aylarında pancar çorbası veya borş çorbası gibi tariflerde kullanabilirsiniz. Fırında közleyerek de harika bir lezzet elde edebilirsiniz. Hafifçe tatlılaşan pancarı yemeklerinizin yanında garnitür olarak servis edebilirsiniz. Hatta pancarı sebze sularınıza veya smoothie'lerinize ekleyerek renkli ve besleyici içecekler hazırlayabilirsiniz. Unutmayın, pancarın kabuğunu soyarken veya doğrarken ellerinizde leke bırakabilir ama bu bile onun ne kadar canlı ve doğal bir besin olduğunun göstergesidir. Pancarı düzenli olarak tüketmek sadece kolajen sağlığınızı desteklemekle kalmaz, aynı zamanda genel vücut direncini de arttırır.
Ve geldik 8. son ama bir o kadar da önemli kolajen dostu sebzemize, maydanoz.
O incecik yapraklı, yeşil yeşil yemeklerimizin ve salatalarımızın süsü, lezzet tamamlayıcısı maydanoz. Çoğu zaman onu sadece bir garnitür olarak görsek de maydanoz aslında tam bir vitamin ve mineral bombasıdır. Maydanoz özellikle C vitamini açısından inanılmaz zengindir. Hatta bazı kaynaklara göre portakaldan bile daha fazla C vitamini içerdiği söylenir. Ve tekrar hatırlatmakta fayda var. Kolajen üretimi için C vitamini olmazsa olmazdır.
Maydanoz aynı zamanda K vitamini, A vitamini, folat ve güçlü antioksidanlar açısından da zengindir. Bu zengin besin içeriği sayesinde maydanoz sadece kolajen sentezini desteklemekle kalmaz, aynı zamanda vücudumuzdaki iltihaplanmayı azaltmaya ve hücrelerinizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korumaya yardımcı olur. Maydanozu nasıl daha fazla tüketebiliriz? En basiti her öğüne bir demet maydanozu dahil etmektir. Kahvaltıda peynirle, domatesle birlikte bolca doğrayın. Salatalarınıza bol bol ekleyin, kıyır kıyır bir lezzet katacaktır. Yemeklerinizin üzerine servis yaparken kıyılmış maydanoz serpin. Hem görsel olarak zenginleştirir hem de besin değerini artırır. Çorbalarınıza, köftelerinize, kısırınıza, mercimek köftesine maydanozsuz bir Türk mutfağı düşünmek bile zordur. Belki de bir gün sadece limon suyu ve zeytinyağıyla tatlandırdığınız bol maydanozlu bir salata yapmayı denersiniz. İnanın bana hem çok ferahlatıcı hem de çok sağlıklıdır. Maydanozun saplarını atmayın. Onları da çorba veya smoothie yaparken kullanabilirsiniz. Maydanoz aynı zamanda idrar söktürücü özelliği sayesinde vücudunuzdaki ödemin atılmasına da yardımcı olur. Bu da genel bir hafiflik ve rahatlık hissi verebilir. Maydanozun çiğ tüketimi içerdiği hassas vitaminlerin korunması açısından en idealidir. Yani yemek piştikten sonra üzerine eklemek en akıllıcasıdır. İşte bu 8 harika sebze düzenli olarak sofralarınızda yer aldığında kolajen üretiminizi destekleyerek ellerinizdeki o uyuşmaya ve bacaklarınızdaki güçsüzlüğe veda etmenize yardımcı olabilir. Şimdi bu bilgileri nasıl hayatınıza uygulayacağınız konusunda birkaç ek önemli noktaya ve sizi şaşırtacak o bilgiye geçelim. Şimdiye kadar bahsettiğimiz kırmızı biber, domates, ıspanak, havuç, brokoli, sarımsak, pancar ve maydanoz gibi 8 harika sebze mutfağımızda kolayca bulunabilen, lezzetli ve kolajen üretimimizi destekleyen gerçek hazineler. Unutmayın, mucizevi bir tek bir besin yoktur. Önemli olan çeşitlilik ve düzenliliktir. Bu sebzeleri dengeli bir şekilde her gün sofralarınıza dahil etmek, uzun vadede sağlığınızda ve genel iyilik halinizde büyük farklar yaratacaktır. Önemli olan onları hayatınızın bir parçası haline getirmek. İlaç gibi değil, keyif alarak tüketmektir. Sabah kahvaltılarınızda bol domates ve maydanozla güne başlayabilir, öğle yemeklerinizde rengarenk bir havuçlu, ıspanaklı salata tercih edebilir, akşam yemeklerinizde ise brokoli veya pancar gibi sebzeleri zeytinyağlı olarak pişirebilirsiniz.
Yemeklerinize her zaman biraz sarımsak eklemeyi alışkanlık haline getirin. Küçük adımlar büyük değişimlere yol açar, değil mi? Ellerinizdeki o karıncalanma, bacaklarınızdaki güçsüzlük hissiyle uyanmak yerine sabahları daha dinç, daha enerjik kalktığınızı hayal edin. Merdivenleri daha rahat çıktığınızı, torunlarınızla daha kolay koşup oynadığınızı, elinizdeki eşyaları daha sağlam kavradığınızı. Bu sadece bir hayal değil. Doğru beslenme alışkanlıklarıyla ulaşılabilir bir gerçeklik. Kolajen eksikliği sadece eklem ve cilt sağlığımızı etkilemekte kalmaz. Aynı zamanda bağırsak sağlığımızdan uyku düzenimize, kas gücümüzden enerji seviyemize kadar birçok alanı etkileyebilir. Bu 8 sebze içerdiği vitaminler, mineraller ve antioksidanlarla sadece kolajen üretiminizi desteklemekte kalmayacak, aynı zamanda genel vücut sağlığınızı da bir bütün olarak iyileştirecektir. Peki, videonun başında size sürpriz bir bilgi beklediğini söylemiştim, değil mi? İşte o bilgi. Aslında kolajen sadece hayvansal gıdalardan elde edilmez. Evet, balık, kemik suyu gibi kaynaklar zengindir ama vücudumuzun kendi kolajenini üretmesi için bitkisel kaynaklı besinlere de ihtiyacı vardır. Az önce bahsettiğimiz bu sebzeler doğrudan kolajen içermeseler de vücudunuzun kendi kolajenini üretebilmesi için gerekli olan yapı taşlarını ve yardımcı maddeleri, yani C vitamini, sülfür, çinko, bakır gibi bileşenleri sağlarlar. Özellikle vegan veya vejetaryen beslenenler için bu sebzeler kolajen üretimini desteklemenin anahtarıdır. Yani sadece et tüketerek değil, doğru sebzeleri tüketerek de vücudunuzun kolajen kapasitesini artırabilirsiniz. Bu sebzeler vücudunuzun kendi eczanesi gibi çalışmasını sağlar. İçerdiği besinlerle adeta kolajen fabrikasının işçilerini besler ve onların daha verimli çalışmasına yardımcı olurlar. Peki, bu size bir kez daha doğanın ne kadar cömert olduğunu ve aslında sağlıklı kalmak için pahalı takviyelere değil, doğru besinlere odaklanmamız gerektiğini hatırlatır. Hatırlayın, küçük değişiklikler sağlığınız ve mutluluğunuz için büyük farklar yaratabilir. Bu 8 sebzeyi günlük rutininize dahil etmek, o bahsettiğimiz uyuşma ve güçsüzlük hissinden kurtulmak için atacağınız en önemli adımlardan biri olabilir. Şimdi sizden ricam şu. Bu videoda bahsettiğimiz sebzelerden hangisini sofranızdan eksik etmiyorsunuz? Ya da belki de denemek istediğiniz, daha önce pek tüketmediğiniz bir tanesi oldu mu? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Her bir yorumunuz bizim için çok değerli. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla kişinin bu faydalı bilgilere ulaşmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece yeni ve sağlıklı içerikler yayınladığımızda ilk siz haberdar olursunuz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Sağlıkla kalın, huzurla kalın.